Emir bil maruf, nehy anil münker. Şimdi kaçımız bunu yapıyoruz? Bu ne demek? İyiliği emretmek, kötülükten men etmek. Gün içinde kaç kişi, kaçımız bunu yapıyoruz? Bu sadece hocaların vazifesi değil. Hocam siz yapıyorsunuz ya yeter. Öyle değil. Her Müslüman mesuliyetli bunu yapmaya. İyiliği emredeceksin, kötülükten men edeceksin. Bak orada ne hoca geçiyor, ne alim geçiyor, ne hacı geçiyor, ne diyanet, ne devlet personeli geçiyor. Hayır, her insanadır bu mesaj. Her insana. İyiliği emredeceksin, kötülükten men edeceksin, Allah için tebliğ edeceksin. Orada okur yazar demiyor, yaşlı genç demiyor. Herkesin vazifesidir. Hocam ben bilmiyorum. O zaman o senin kabahatin. Bilmemek senin suçun. İlmi araştırmadığın, yapmadığın, öğrenmek istemediğinden dolayı senin suçun. O kapasiteye ulaşıp bu tebliği sen etmen lazım. Arabaya gelince, arsaya tarlaya gelince her şeyi başarıyoruz. Ama Allah'ın dinine tebliğ etmek için ben onu bilmiyorum. Hocam biz yaşlandık artık, yapamıyoruz. Elim ayağımız tutmuyor. Okuyamıyoruz. O zaman gençken ne yaptın? Ya Allah soracak. Gençliği, yaşlılığı, 24 saatimizin sorgu suali gelecek.